Birinci soru. Zehra Hanım'ın uzun süre dolabın kapağını sağa doğru açmaya çalışmasını en iyi açıklayan kavram hangisidir? Cevap, önceki etki. İkinci soru. Bir öğrencinin bir konuyu tam olarak öğrenebilmesi için o konunun gerektirdiği gelişim ve güdülenme düzeyine ulaşmış olması gerekir ifadesini kullanan bir eğitimci, öğrenme ile aşağıdakilerden hangisi arasındaki ilişkiyi vurgulamaktadır? Cevap, hazır bulunuşluk. Üçüncü soru. Burcu'nun bazı vuruşları diğer öğrencilerden daha kolay öğrenmesi aşağıdakilerden hangisinin sonucudur? Cevap, pozitif transfer. Dördüncü soru. Hazır bulunuşluk nedir ve öğrenmeyi nasıl etkiler? Cevap, öğrenmeyi etkileyen faktörlerin birleşimidir ve bireysel farklılıklara işaret eder. Beşinci soru. Öğrenme yöntemlerinden aralıklı çalışma nedir? Cevap, öğrenme süresinin zaman aralıklarına bölünmesiyle yapılır. Altıncı soru. Toplu çalışma nedir? Cevap, kısa süre içinde yoğun çalışmayı içerir ve sınav dönemlerinde tercih edilir. Yedinci soru. Zeka düzeyinin öğrenme üzerindeki etkisi nedir? Cevap, öğrencinin bilgi işleme kapasitesi ve problem çözme becerileri ile ilgilidir. Sekizinci soru. Öğrenmenin aktarması ne demektir? Cevap, önceki öğrenmelerin yeni öğrenmeler üzerinde etkili olmasıdır. Dokuzuncu soru. Parçalara bölerek öğrenme nedir? Cevap, öğrenilecek materyalin küçük parçalara ayrılması ve bu parçaların tek tek öğrenilmesidir. 10. soru. Hazır bulunuşluk düzeyi nedir ve nasıl belirlenir? Cevap, öğrencinin mevcut bilgi ve deneyim seviyesidir. Eğitimciler tarafından çeşitli testler ve gözlemlerle belirlenir. 11. soru. Öğrenme sürecinde genelleme nedir? Cevap, öğrenilen bilginin farklı durumlara uygulanabilmesidir. 12. soru. Önceki öğrenmelerin yeni bilgilerin öğrenilmesi üzerindeki etkisi nedir? Cevap, yeni bilgilerin daha hızlı ve kolay öğrenilmesine yardımcı olur. 13. soru. Pozitif transfer nedir? Cevap, önceki öğrenmelerin yeni öğrenmeler üzerinde olumlu etkide bulunmasıdır. 14. soru. Eğitim düzeyi ile öğrenme arasındaki ilişki nedir? Cevap, eğitim düzeyi arttıkça öğrenme kapasitesi ve bilgi işleme becerileri de artar. 15. soru. Aralıklı çalışma ile toplu çalışma arasındaki fark nedir? Cevap, aralıklı çalışma zaman aralıklarına bölünmüş çalışmayı, toplu çalışma ise yoğun bir çalışma dönemini içerir. 16. soru. Öğrenmede ket vurma nedir? Cevap, önceki bilgilerin yeni bilgilerin öğrenilmesini engellemesidir. 17. soru. Olumsuz aktarma nedir? Cevap, önceki öğrenmelerin yeni öğrenmeler üzerinde olumsuz etkide bulunmasıdır. 18. soru. Öğrenmede geri bildirim neden önemlidir? Cevap, öğrencinin yaptığı hataları fark etmesi ve doğru bilgiye ulaşması için gereklidir. 19. soru. Eğitimcinin öğrenciye rehberlik etmesi neden önemlidir? Cevap, öğrencinin öğrenme sürecinde doğru yolda ilerlemesine yardımcı olur. 20. soru. Öğrenme stratejilerinin öğrenci başarısına etkisi nedir? Cevap, doğru stratejiler kullanıldığında öğrenci başarısını artırır.